Sinan, içeriği temizle kardeşim. Tezgahın üstüne dağınık kalmasın, tamam mı?
Tamam abi.
Sonra bak o kasanın içinde zarf var. Zarfın içinde de faturalar var. O faturaları da al kardeş, bankaya götür yatır. Tamam mı kardeş?
Tamam abi, tamam.
İnşallah. Bir de bankada fazla oyalanmazsan sevinirim Sinan. Tamam mı kardeş?
Tamam abi. Sen nereye?
Kahveye Sinan. Kahveye. Anladın?
Ben bu hallere nasıl düştüm ya? Ben bu hallere nasıl düştüm?
Vay, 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 vay. Sinan Efendi. Hey gidi Sinan, hey. Bak gitti paralar geldi. Önlük. Ne oldu? Kasap işine geri dönüş yapmışsın, he?
Yani yaptım da abime yardım olsun diye. Yani adam tek başına kaldı ondan.
Bana her şeyi de abime yardım olsun diye deme. Yedim parayı. Yedim, ezdim, bitirdim. Hiçbir şey kalmadı de Sinan ya.
Yedik butik. Yedik. Ama güzel yaşadık be. Ha? Nasıldı Bursa?
İskender. Ne güzeldi ya öyle. Abi.
İnce ince böyle kesilmiş döner. Üstüne cos tereyağı.
Ama yedik de oğlum. Sen on tane yedin, biz bir tane yedik. Para bitti bak, ikinci seferimizi yapamıyoruz. Bu koçum ya. Hadi görüşürüz.